Bu video İngilizceden çevrilmiştir ve Emma Mindfully Trader kanalından alınmıştır. Bu kanal Emma'nın Türkçe resmi kanalı olacak. İngilizce orijinal kanalın bağlantısı bu videonun altındaki açıklamadadır.
Merhaba arkadaşlar, teknik analizden daha iyi ne olabilir ki? Sanırım bu teknik analiz artık gösterge, yani indikatör ve bu yüzden bugün bu indikatörüyle ticaretimi yapmaya karar verdim. Hangi indikatör? Müthiş osilatör indikatörüdür. Bu yüzden bugünkü görevimiz bu indikatörüyle nasıl çalışacağını, sinyallerin neler olduğunu ve ticaretin nasıl doğru ve karlı bir şekilde açılacağını öğrenelim arkadaşlar. O yüzden hemen bu videoyu beğenin ve kanala abone olun ve bu videonun altında yorumlarda bana yazın. Bu harika osilatör indikatörü hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha önce onunla çalıştınız mı? Size kar getirdi mi? Hepsini bana bildirin lütfen. Ve ayrıca Telegram'daki kripto para birimi ile ilgili indikatör hakkında, eğitim hakkında çok şey anlattım. Kapalı grubumda görebilirsiniz. Orada çok faydalı bilgilere paylaşıyorum. O yüzden bu videonun altındaki linke tıklayın ve bana mesaj olarak private code kelimesini yollayın. Ben de sizi bu gruba ekleyeceğim. Orada kendiniz için çok faydalı bir şey bulabilirsiniz. Özellikle çok yüksek getiriyle sinyalleri paylaşıyorum. Hepinizi orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Hadi ticaretimize başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün hangi göstergeyi yani indikatörü kullanacağımızı tahmin edin. Evet, bu harika osilatör ya da müthiş osilatör. Bu gösterge piyasada hangi hacimlerin hakim olduğunu anlamınıza yardımcı olacak. Her şeyden önce onu açıp bu listeden seçmemiz gerekiyor. Her zamanki gibi burada herhangi bir şey değiştirmemize gerek yok. Ve grafikte bu indikatörün görüntüsünü görebileceğiniz gibi bu kırmızı ve yeşil histogramlar ve yatay sıfır çizgisidir. Eğer yeşil histogramın kırmızıya dönüştüğünü ve yukarıdan aşağı doğru yatay sıfır çizgisine yaklaştığını ve ardından bu yatay çizginin altında oluştuğunu fark ettiğinizde bu durumda bir aşağı doğru ticaret açmalıyız arkadaşlar. Bu yüzden fiyat çok yakında düşecek. Histogram bu yatay sıfır çizgisinin altında oluşmadan sadece yaklaşabilir. Örneğin kırmızı histogram yeşile dönüştüğünde ve ardından bu yatay çizgiye yaklaşıp daha da e, ilerlediğinde e, bu yatay çizgiyi geçtiğinizde bunu görebilirsiniz ve bu e, dönüş artan hacimlerin büyüdüğünü gösterir ve bu durumda biz yukarıya bir ticaret açmalıyız. Bu durumda geri çekilme olduğunda veya fiyat düz bölgeye geldiğinde elbette bazı hatalar olabilir ve bunu hep söylüyorum.
Bu indikatörler analiz için doğru yardımcı olduğunu her zaman oluyor ve her şeyden önce destek veya direnç seviyelerine dikkat etmelisiniz ve o zaman göster-, gösterge yani indikatör ekranına dikkat edin. Bu yüzden burada size bu indikatör nasıl çalışacağını farklı durumları göstereceğim. Bu yüzden bu videoyu izleyin, hemen beğenin çünkü bu indikatör grafiğin tüm resmini analiz etmek için çok iyi bir araçtır. İşte bu direnç seviyesidir ve fiyatın bu seviyeye dokunduğunu, ardından aşağı sıçradığını ve bir süre sonra fiyatın tekrar bu seviyeye yaklaştığını fark edebilirsiniz. Ve bu durumda ben iki dakikalık yukarı bir ticaret açacağım. Ve indikatör bu giriş noktasını çok iyi olduğunu gösteriyor. Yeşil histogram oluşuyor ve fiyatın genel potansiyeli yükseliyor. Ve bence biz burada kesin kar edeceğiz. Kontrol edelim. Harika. Fiyatın gerçekten yükseldiğini görebiliyorsunuz ve biz burada kar ettik. Bu yüzden bu hacimler gerçekten arttı. Fiyat yükseldi. Bu indikatör çok iyi çalıştı ve giriş noktasını gösterdi. Devam edelim arkadaşlar. Evet, burada direnç seviyesini görebiliyorsunuz ve fiyatın şu anda bu seviyeye doğru hareket ettiğini fark edebilirsiniz. Ve bu yüzden bu durumda iki dakikalık yukarıya bir ticaret açacağım. Çünkü fiyatın yükselmek için çok iyi bir potansiyeli var. Ee, ve ayrıca indikatör bu giriş noktasını gösteriyor ve onaylıyor. Eğer geri çekilme veya düz bölge olsa da buna hazır olacağız. Hadi kontrol edelim arkadaşlar. Bu harika. Ee, bu küçük bir geri çekilmeydi ama sonra fiyat bu direnç seviyesine doğru hareket etti ve biz burada kâr ettik. Tabii ki bu indikatör gerçekten işimize yaradı. Devam edelim. Evet arkadaşlar, burada aynı durumu görüyoruz. Direnç seviyesi, fiyat bu seviyeye dokundu, sonra aşağı sıçradı ve bir süre sonra fiyat tekrar bu seviyeye geliyor. Ve burada üç dakikalık yukarı bir ticaret açacağım. Çünkü indikatörde yeşil histogramın oluştuğu merkez noktasını gösteriyor. Eğer düz bölgesi veya geri çekilme olsa da buna hazır olacağız ve sanırım üç dakika bunun için yeterli olacak. Bakalım burada neler olacak ve kontrol edelim. Evet, bu çok iyi. Fiyat bu seviyeye doğru hareket etti ve sonra ondan geçti. Biz tekrar burada kâr ettik. İndikatör çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. Ee, biz çok iyi çalıştık. Devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım arkadaşlar.
Burası direnç seviyesidir ve fiyat seviye dokunduktan sonra aşağı sıçradığını ve bir süre sonra fiyat burada yükseldiğini, burada fiyat diplerini yükseldiğini görebiliyorsunuz ve burada üç dakikalık yukarı bir ticaret açacağım. Çünkü fiyat yükseliyor ve histogram kırmızı rengini yeşile çevirdi ve sıfır çizgisine yaklaşıyor ve bu artan hacimlerin büyüdüğü anlamına geliyor. Hadi kontrol edelim arkadaşlar. Bu harika. Fiyat gerçekten bu seviyeye yükseldi ve seviyede küçük bir düz bölge oldu ama sonra fiyat yükseldi ve bu seviye kırıldı. İnanılmaz bir kar ettik ve iyi bir para kazandık. Ee, indikatör seçtiğimiz giriş noktasını iyi gösterdi. O yüzden devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım. Evet arkadaşlar, işte bu direnç seviyesi ve yukarı doğru güvenli bir hareket olduğunu görebiliyoruz. Ve fiyat e, bu seviyeye doğru hareket edecek. O yüzden burada iki dakikalık yukarı bir ticaret açacağım. E, çünkü fiyatın dipleri burada daha da yükseliyor ve ayrıca indikatör bu giriş noktamızı gösteriyor. Bu yeşil histogram görünümü ve fiyatın yükseleceğini anlamına geliyor. E, sanırım e, iki dakika bize yeterli olacak. Bu yüzden kontrol edelim arkadaşlar. Harika. Geri çekildikten sonra fiyat gerçekten yükseldi ve seviyeden geçti. İnanılmaz bir kar ettik. İndikatör çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. O yüzden devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım arkadaşlar. Evet, bu destek seviyesi ve bunun düşüş hareket olduğunu görebiliyorsunuz. Fiyat bu seviyeye yaklaşıyor ve bu durumda burada iki dakikalık aşağı bir ticaret açacağım. Bence çok yakında fiyat bu seviyeye doğru hareket etmeye devam edecek. Ee, ve kırmızı histogram e, bu giriş noktasını gösteriyor. Eğer geri çekilme veya düz bölge olsa da iki dakika bunun için yeterli olacak. Hadi kontrol edelim arkadaşlar. Bu harika. Fiyatın gerçekten bu seviyeye doğru düştüğünü görebiliyorsunuz. Biz burada kâr ettik. Ancak iki dakika bunun için yeterli oldu ve indikatör çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. Depozitom üç bin dolar oldu ve bugün için son giriş noktasını bulalım arkadaşlar.
İşte bu destek seviyesi ve fiyat çok güvenli bir şekilde hareket ediyor ve bu seviye dokundu, sonra biraz yükseldi. Sanırım bu geri çekilmeden sonra fiyat aşağı hareket edecek. Bu yüzden iki dakikalık aşağı bir ticaret açacağım ve bu düşüş için çok iyi bir potansiyeli var ve indikatör da bu kırmızı histogram ile giriş noktasını gösteriyor. Sanırım fiyat bu seviyeye doğru hareket edecek ve iki dakika bize yeterli olur. Kontrol edelim arkadaşlar. Bu harika. Fiyatın düştüğünü görebiliyorsunuz. Bu seviye kırıldı ve bu iki dakika bize yeterli oldu ve biz burada kâr ettik. Bu nedenle indikatör çok iyi bir giriş noktasını gösterdi ve bu azalan hacimler buydu. Bu nedenle depozitom dört bin dolar oldu. Hadi burada bitirelim ve kârı düzeltelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu durum, bu ticaret indikatör size her zaman yardımcı olacağını kanıtladı. Nerede olursanız olun size hep yardımcı olacak. Ancak her şeyden önce teknik analizdir. Yani önce bazı ilk adımları uygulamanız ve ardından bu gösterge ekranı sayesinde seçtiğiniz giriş noktasını onaylamanız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu indikatör teknik analizin çok iyi bir yardımcı. Tabii ki siz ve ben teknik analizi gerçekten seviyoruz ama indikatör aynı zamanda bugün bir ticaret için çok iyi bir şey ve bu videoyu izledikten sonra bu indikatörü denemelisiniz. Başka bir video izleyebilirsiniz ya da dinleyebilirsiniz. Ancak hadi deneyelim, sadece beş dakika harcayalım. beş dakika gününüz için çok fazla değil. Sadece bu videoyu durdurun, düşünmeye bırakın ve ticaretinizi bu indikatörüyle başlayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, indikatör ne olduğunu öğrendik ve umarım siz de kendi ticaretinizde bunu kullanabilirsiniz. Sizi Telegram sohbetime davet ediyorum. Bu çok faydalı bir grup. Orada ticaret sinyalleri sayesinde herhangi bir trader için faydalı olacak. Orada fikirlerimizi paylaşıyoruz. Ve istediğiniz sorularınızı yazabilirsiniz. Bu videonun altındaki linke tıklayın ve bana private code kelimesini yazın. Sonra ben sizi bu gruba ekleyeceğim. Kanala abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.